Herkese selam. After Coronavirus Challenge numara on. Pandemikleştiremediklerimizden misiniz diye diye onuncuyu bulduk. Ee, tamamıyla içeri tıkıldığımızdan bu yana da yaklaşık iki ay geçti. Fakat gözüken o ki bayram öncesinde kademeli kademeli, bayramdan sonra daha yaygın olarak e, tekrar e, hayata, en azından sosyal hayata geri döneceğiz gibi gözüküyor. Sadece bizde değil, dünyanın tamamında böyle gözüküyor. Peki koronavirüs salgını tehlikesi geçti mi? Hayır, geçmedi. Açıkçası dünyadaki ülkeler bunu mecburen yapmak zorundalar. Çünkü eğer bu şekilde yapmazlarsa koronavirüs tehlikesinden çok daha büyük tehlikelerle, kendi sistemlerine göre tabii, çok daha büyük tehlikelerle karşı karşıyalar. Ekonominin çökmesi olabilir, işsizlik dalgası olabilir, e, finansal veya işte mali bir kriz olabilir, insanların huzursuzluğu olabilir, daha önceden baş, bahsettiğimiz işsizlik olabilir ki bu sabah Türkiye'de işsizliğin yaklaşık yüzde on altı nokta dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam, yüzde on yedi civarlarında olduğunu düşünüyoruz. Ben açıkçası daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Amerika'da da bu rakamlarda, bu seviyelerde çıkmış. Ama önümüzdeki bir senenin sonunda çok ciddi işsizlik problemiyle bütün ülkeler başa çıkacak. Dolayısıyla bütün bunları biraz daha azaltmak için hızlı bir şekilde ekonomiyi tekrar hayata geçirmeleri gerekiyor ki anlayışla da karşılayabiliyorum bir yandan da. İnsanların hayatlarının pahasına olsa bile yapılması zorunda olan bir şey gibi gözüküyor. Kolay bir şey değil. Peki döndüğümüz zaman ne olacak? Başımıza neler gelecek? Bir kere önce bu işin hiç tahmin edilemeli, edilemeyebilir olduğunu, edilemez olduğunu ve insanın esasında irrasyonel olduğunu geçen haftaki bir haberden dolayı anlayabilirsiniz. Biliyorsunuz Çin'de Çinliler hayata döndükten sonra Hermes diye çok pahalı, dünyanın en büyük lüks markalarından bir tanesinde bir günde bir mağazada iki küsür milyon dolar zannedersem alışveriş yapılmış. İntikam alışverişi deniyor buna. Ee, sebebi de işte bunca zaman içeride takıldık. Ha öyle mi? O zaman biz de paramızı deliler gibi harcayayım diye böyle bir mantık var. E, açıkçası insanın kararlarını akıl sır erdirmek mümkün değil. Bakalım daha neler göreceğiz. E, tabii bundan da esasında yola çıkarak şunu göreceğiz gibi gözüküyor. Ne olursa olsun önümüzdeki bir ay içerisinde tekrar iş yerlerimize geri döneceğiz gibi gözüküyor. Yavaş yavaş da olsa geri döneceğiz gibi gözüküyor. Peki eskisi gibi olacak mı şeyler, insan, hayat? Hayır, pek olmayacak. Tamamıyla kökten değişik mi? Onu da zannetmiyorum açıkçası ama birkaç tane değişikliğe hazır olmak lazım. Bunlardan bir tanesi e, Şirketlerin aldıkları önlemler. Ne kadar şirketler önlem alırsa alsınlar günün sonunda esasında çalışanlardan bir yetişkin olmaları bekleniyor. Yani ne demek bu? Sabah ateşinizi ölçeceksiniz, bakacaksınız. Eğer uygunsa işe gidebileceksiniz. Değilse işe gitmeyeceksiniz. Tabii şirketlerin çalışanları yetişkin olduğu gibi şirketin işte üst yönetimi veya bu konuyla ilgili olan kişiler de yetişkin olmak zorundalar. Vay niye işe gelmedin, hastayım diye filan diye artık kimse pek bir şey yapmayacak gibi gözüküyor. Ee, şeylere çok girmeyeceğim, şirketlerin aldıkları önlemlere, fakat birkaç tane değişiklik gözüme çarpıyor. Bunlardan bir tanesi işte fabrika gibi yerlerde, özellikle servislerde filan işte bir tane danışmanımız, daha doğrusu birlikte çalıştığımız bir firma çok güzel yapmış. İşte servislerde çapraz oturmalar var vesaire vesaire. İşte bir buçuk mesafe metre kuralı yapılmış. Peki plazalarda çalışanlar ne olacak sorusu çok ciddi bir soru. Çünkü plazalarda iki tane problem var. Bir tanesi insanlar alt alta üst üste çalıyor, çalışıyorlar. Sosyal mesafe nasıl olacak? O bir soru. İkincisi plazaların içerisindeki hava sirkülasyonu. Yenilerde temiz hava var, onu biliyorum. Fakat birçok firma eski plazalarda çalışıyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Orada böyle te- taze hava girişi falan çok fazla yok. Bakalım ne olacak? Bunlara karşı kendinizi mutlaka korumanız lazım. Dediğim gibi önce insanda, kişinin kendisinde sorumlu. Ee, bu tabii sizin kendinizi fiziki olarak güvende hissetmenizle alakalı olan konular. Biz bu After Coronavirus Challenge serisinde biliyorsunuz hep yarına veya bugüne değil biraz daha uzağa, yani yakın geleceğe odaklanıyoruz. Koronadan sonra ne olacağına odaklanıyoruz. Ee, bir tarafta fiziki güvenliğimizi korumamız gerekirken, ki bu bizim işimiz değil esasında, bunu bilim insanları yapıyor. Bir başka güvende olma konusu var. O da psikolojik güven konusu. Psikolojik güven e, tam tabiriyle literatürdeki psychological safety adı altında veriliyor. Psychological safety de ne hikmetse Türkçe'ye psikolojik rahatlık algısı olarak çevrilmiş. Son derece yanlış bir çeviri. Çünkü bu işin rahatlıkla filan alakası yok. Aksine sürdürülebilir performansla alakası var. Peki psikolojik olarak güvende hissetmek ne demek? Psikolojik olarak güvende hisseden veya psikolojik güvenin yüksek olduğu şirketlerde neler olur neler olmaz? Önce onlardan bahsedelim. Eğer ki sizin şirketinizde ya ben fikrimi söylemeyeyim, insanlar nasılsa beni dinlemiyor veya bu şirkette bir hata yaparsam mutlaka aleyhimde kullanılır diye düşünüyorsanız veyahut sizin üzerinizde gerçekten de imkansız gibi gözüken, en azından etik ve oyun kuralları çerçevesinde imkansız gibi gözüken hedefler veriliyorsa, önünüze konuluyorsa ve bunlardan yapmanız bekleniyorsa, eğer ki bunları yapamadığınız zaman da bir şekilde mobbing uygulanıyorsa, size baskı uygulanıyorsa, yani kısacası bir korku imparatorluğu varsa o şirkette psikolojik güven endeksi son derece düşük demektir.
Olmazsa ne olur diyebilirsiniz. Ben performansıma bakarım, gözümü kaparım, vazifemi yaparım diye düşünebilirsiniz. Yapın, yapmaya devam edin. Fakat sonsuza kadar yapamayacağınızı size kanıtlayabilirim. Nasıl kanıtlayabilirim? En basitinden Boeing. Boeing firması biliyorsunuz yüz küsur yıllık dünyanın en büyük uçak üreticisi. Sadece sivil havacılıkta değil, savunma sanayinde de çok önemli bir firma. Ve Airbus'la bir şey içerisinde, rekabet içerisinde fakat son derece inovatif, başarılı, performansı yüksek bir şirket. E, fakat son iki seneden beri çok ciddi problemleri var. Nedir o problemleri? Bir yedi yüz otuz yedi MAX problemi var. Yani Boeing'in en çok satan uçağının iki tane büyük kazaya karışması ve bu kazanın pilotaj hatası Boeing'in iddiası gibi değil, pilotaj hatasından değil, tamamıyla bir üretim hatasından kaynaklandı. Ortaya çıkmış vaziyette ve yaklaşık iki seneden beri Boeing yedi yüz otuz yedi MAX'lar dünyanın hiçbir yerinde uçamıyor. Ee, bütün bunun sebebi esasında aradaki küçük bir farktan kaynaklanıyor. Boeing'in kapısına girdiğiniz zaman diyor ki safety first, önce güvenlik yazıyor. Kapıdan içeriye girdiğiniz zaman toplantılarda, üretimlerde vesairede görüyorsunuz ki Boeing esasında hiç önce güvenlik demiyor, önce verimlilik diyor. Önce regülasyondan nasıl yırtarız? Önce nasıl daha fazla para kazanırız? Bir şeyi demekle başka bir şeyi yapmak arasındaki farka biz kültürel borçlanma diyoruz. yirmi birinci yüzyılda özellikle iki bin yirmili yıllarda yapabileceğiniz en pahalı borçlanma göreceksiniz ki kültürel borçlanmadır. Niye? Anlatayım size. Boeing yıllarca bu kamçı korku imparatorluğuyla beraber yönetilip performans odaklı gitmiş olmasından dolayı başına bir Boeing yedi yüz otuz yedi MAX skandalı geldi. Sonuç ne? yüz yıllık tarihinde ilk defa Ocak iki bin yirmi yılında bir tane bile sipariş alamadı. Milyarlarca dolar cezaya çarptırıldı. Hala yedi yüz otuz yedi MAX'ı ki en karlı uçağıdır, en çok satan uçağıdır, uçuramadı. Ve bununla ilgili üst kademede C E O'su değişti. C E O değiştikten sonra şeffaflık, e, politikası altında yeni yönetim bütün iç yazışmaları, e, ortaya çıkarttı. İç yazışmalarda çok acayip şeyler var. Bir tanesi diyor ki, mesela bir çalışan bir çalışan diyor ki bu yedi yüz otuz yedi MAX'ları galiba maymunlar tasarlamış. Asla ve asla ailemi bindirmem. Düşünebiliyor musunuz? Bir şirketin çalışanısınız ve kendi yaptığınız ürüne güvenmiyorsunuz. Ama bunu söyleyemiyorsunuz. İşte bu psikolojik güvenin olmadığı bir ortam. Olmayınca performans olabiliyor fakat sürdürülebilir olmuyor. Bunun daha bir sürü örneğini vereceğim. Olduğu zaman ne oluyor peki? İşte olduğu zaman gerçek anlamda inovasyon, gerçek anlamda başarı orada kaynaklanıyor. Çünkü psikolojik olarak güvende hisseden takımlar, şirketler şöyle şeyler yapabiliyorlar.
Açık açık fikirlerini söylüyorlar. Birbirlerine geri bildirim verebiliyorlar. Herhangi bir cezası olmadığını düşünerek fikirlerini söyleyebiliyorlar. Hata yapıyorlar. O hataları düzeltebiliyorlar. Bir daha yapmamak kaydıyla tabii. Kimse de vay sen hata yaptın, senin de işte maaşından keseceğiz veya yarın öbür gün sen bu hata yaptığından dolayı bilmem ne olamazsın gibi aleyhinde kullanılmıyor. Böylece ne oluyor? İnsanlar birbirlerine fikirlerini söylüyor. Daha inovatif bir ortam ortaya çıkıyor. E, hatalar çok çabuk tespit ediliyor ve bu hatalar çabuk tespit edildiği için diğer şirketlere göre daha agile, yani bugün hep konuştuğumuz işte koronavirüsten sonra çok önemli olduğunu herkesin iddia ettiği ve doğru olan agility, yani çeviklik, esneklik ve çeviklik konusuna gelebiliyor. Esnek, çevik bir şirket olabilmeniz için öncelikle psikolojik olarak güvende hissediyor olmanız lazım. Yani psikolojik olarak güvende hissetmek şu demek: ben bu şirkete sabah kalktığımda kendim olarak gelebiliyorum ve arkamı kollamak zorunda hissetmiyorum. Bu tabii ki bu işin ideali. yüzde yüz yapılabilir mi? Benim bugüne kadar yaklaşık işte bu sektörde on küsür seneyi devirdim. E, tahmin ediyorum üç yüzün üzerinde şirkette çalışmışımdır. Çok açık söyleyeyim, yüzde yüzünü hiç görmedim. Olması da mümkün değil. İnsanın olduğu yerde mümkün değil böyle bir şey. Ama çok yüksek şirketler var ve psikolojik olarak güvende hisseden şirketler istisnasız her zaman daha başarılı, her zaman daha fazla para kazanıyor, her zaman çalışanları da daha fazla para kazanıyor. yüzde yüz kesin olan bir net bilimsel bir bilgi. Bu psikolojik güvenlik konusuna daha ileriki safhalarda daha detaylı olarak gireceğiz ama e, yarın e, size, e, daha doğrusu pazartesi yaparız belki, bilmiyorum. E, LinkedIn'den bir yedi tane soruluk bir psikolojik güven anketi ileteceğim. Onları bir doldurun bakalım. Yine anonim cevaplar. Bakalım sizin şirketinizde size göre psikolojik güven ne durumda, seviyesi ne durumda? Size göre diyorum çünkü bu objektif bir durum değildir maalesef. Yöneticinize göre çok yüksek olabilir, size göre çok düşük olabilir. Önemli olan beklentilerle gerçekler arasındaki veya iki tane algı arasındaki farkı bulmak ve o farkı kapatmak için neler yapmayı e, düşünmek, bir işi çözmek istiyorsanız. O yüzden diyeceğim şudur ki iki bin yirmili yıllarda özellikle pandemi sonrasında tekrar işe dönüşten sonra fiziki olarak güvenliğin yanı sıra psikolojik olarak da güvende hissetmek çok çok önemli olacak. Ve psikolojik olarak güvende hissetmek maskeyle, sosyal mesafeyle vesaireyle değil, açık iletişimle, netlikle, geri bildirim verebilmekle, yetkilendirmekle ve adaletle Eşitlik değil, adaletle mümkün olur. Bütün bunların hepsine detaylı olarak gireceğiz. Bu süre içerisinde sizden bu psikolojik güvenlik konusunu, psychological safety, tekrar ediyorum, psychological safety konusunu bir literatürden araştırmanızı isteyeceğim. Oldu da o zamana kadar, hafta sonu da biliyorsunuz yine evdeyiz. Ne yapayım, ne okuyayım derseniz bu haftada işle ilgili bir şey okumayın. Size çok çok önemli bir yazarımız, öykücümüzden bahsedeceğim. Haldun Taner'den. Haldun Taner hem düz yazılarıyla, Allah rahmet eylesin, hem de öyküleriyle Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük, en önemli yazarlarından bir tanesi. Hangi hikayesini okursanız okuyun, o kadar içten, o kadar içimizden bayılırsınız. Yok eğer ben hikaye okumak istemiyorum derseniz de işte bu yazboz tahtası vesaire gibi onun bin dokuz yüz altmışlı, yetmişli hatta seksenli yıllarda yazdığı gazete yazıları var. Okuyun, ne kadar güncel yazılar, hala güncelliğini korumuş, şaşarsınız. Bu da bizden böyle bir hafta sonu okuması tavsiyesi olsun, önerisi olsun. Önümüzdeki hafta tekrar görüşürüz. LinkedIn hesabımı takip etmeye devam edin. Orada size psikolojik olarak güvende hissetme, psychological safety anketini göndereceğim. Doldurmanızı rica ederim. Tekrar görüşene kadar sağlıkla kalın, esenlikle kalın. Kendinize iyi bakın, evde kalın. Bay bay.